Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlere bir duyurum var. Kanal ile ilgili bil, yani bildiğiniz üzere benim ilk açtığım kanalım vardı. Ve şifre ile ilgili sorun yaşadığım için o kanalı kaybettik maalesef. İlk kanalı saymazsak yeni açacağım kanal ikinci olacak. Evet, doğru, yeni bir kanal açacağım. Sebebi ise şu ki yeni telefona geçeceğim. Yani bu elimdeki telefon neredeyse üç dört yıldır benimle. Şimdi bana diyebilirsiniz Toca Life hayvan dostu yeni kanal açmana gerek yok, aktarabilirsin diyeceksiniz ama ben maalesef hep şifre sorunu yaşadığım, yaşayan bir kişiyim galiba. Bu sefer işte Gmail'imi falan biliyorum ama şifrede sıkıntı yaşıyorum. İşte böyle olacağı için yeni telefonumda yeni bir hesap açacağım. Evet, bakalım ne olacak, yani yeni kanal, kanalımda da böyle bir şey yaşayacak mıyım? Gerçi şu anki telefonum bozulmadı arkadaşlar. Bir de onu söylemek istiyorum. Yani çok şükür e, çalışıyor. Eski kanalımdan da arada falan şey yapabilirim yani. Böyle duyurular, farklı videolar falan atabilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım bu sefer daha dikkatli olurum. Şifre sıkıntısı falan olmaz. Öteki kanalımda. O zaman hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.